Bakanlığımızın e, rehabilitasyon ve sosyal hizmet uzmanlarımız, psikologlarımız devreye girdiler. Aileler ziyaret edildi. Çocuklarımızı rehabilite edilmesi için e, şu anda çalışmalar başlatıldı. E, çocuklarımızın en az travmayla en e, bu dönemi en iyi şekilde atlatabilmeleri için gerekli bütün e, psikolojik destekler veriliyor. Kötü niyetli insanlar her zaman bazı işleri suistimal edebilen insanlar olabiliyor. Bu bir kere rastlanmış olması, bu bir kere rastlanmış olması, bu bir kere rastlanmış olması hizmetleriyle ön plana çıkmış bir kurumumuzu karalamak için gerekçe olamaz. Biz Ensar Vakfı'nı da tanıyoruz, hizmetlerini takdir ediyoruz ama öteki taraftan bunu yapan kişi için de sıfır toleransla hukuki açıdan bütün takibimizi yapıyoruz.
Bunlar tecavüzcü değil. Bunlar cinsel istismar suçunu e, zorla işlemiş olan kişiler değil. Tamamen ailelerin ve küçüğün de rızasıyla, küçüğün de rızasıyla, küçüğün de rızasıyla, küçüğün de rızasıyla yapılmış işler. Ancak bizim kanunumuzun yeni düzenlemesinde rızayı kaldırdık biz. Cinsel istismar himaye eden bir şey yaptı havası vermek istiyorlar. Biz erken evlilikleri önlemek için Cumhuriyet tarihinde gerçekten en ciddi adımları atan hükümetiz.
Ben bu okullara husumet beslemeyi ibadet sayanlara bir kez daha diyorum. Elinizi vicdanınıza koyun. Şu tabloya, şu esere bir bakın. Bu eseri yaratanlara husumet beslemeye sizin vicdanınız izin verir mi? Eğer kara vicdan değilse izin vermez. Sadece dua etmek, alkış vurmak, destek olmak ister insan. Ben onu görüyorum. Onun için de bu ateşi yakan, bu yolu açan ve bu fikri veren ve bu yolda yürüyenlere destek olan, her türlü katkıyı sunan muhterem Fethullah Gülen Hoca Efendi'ye de gönül dolusu selamlar, saygılar gönderiyorum. Kendisine teşekkür ediyorum.
Biz insan haklarının etkin korunmasını sağlamak için önemli reformlar yaptık. Sadece haklar, yeni haklar anayasamıza koy, koymakla kalmadık.
Meclisimizin iradesiyle anayasamızda yaptığımız değişikliklerle bir yandan Kişisel Verileri Koruma Kurumu, bir yandan Kamu Denetçiliği Kurumu, bir yandan İnsan Hakları ve Eşitlik Kurumu, bir yandan Bilgi Edinme ve Değerlendirme Kurulu, idari bir takım kurumlar ve kurullar oluşturmak suretiyle temel ve temel hak ve hürriyetlerin etkin korunması konusunda yaşanan sorunların çözümü için yeni hak arama kapıları gösterdik. Buralara müracaat edin. Bunlar sizin hakkınızı korur. İlgili kurumlara tavsiyelerini, kararlarını iletirler. Suç varsa suç duyurusunda bulunurlar. Haklarınızı etkin koruyun ve vatandaşlarımızın haklarının ne olduğunu bilmesi ve bunların etkin korunması bakımından yaptığımız bu düzenlemelerin farkındalığı artırdığını görüyoruz. Ombudsmanlıkta, diğer kurumlarda müracaat sayılarına baktığımızda bunun fevkalade önemli olduğunu ifade etmek isterim.
Uyuyan milletler ya ölür ya da köle olarak uyanır. Köle olarak uyanır. Köle olarak.